Arkadaşlar hava elli derece ve bu yaz ayında dedim bir ağzımın tadıyla bir Valorant oynayayım. Böyle canım da R G X skinle oynamak istiyor. Böyle bir tane site buldum oyun pazarın diye. Bu oyun pazarının sitesinde böyle R G X garantili hesap satıyorlarmış, böyle random hesap. Böyle a- aşağı indim, böyle baktım, inceledim falan. R G X garanti hesap falan diyor. Asil de falan çıkabilirmiş, Ejder de çıkabilirmiş. Umarım bu üçü de çıksın da böyle yaz ayında bu sıcaklıktan böyle bir keyifle, bir ağzımın tadıyla bir o Valorant oynayayım ya. Arkadaşlar vallahi hesabı anında teslim ettiler. Bir hesaba gireyim, böyle yetmiş dokuz V P var. V P de çıktı vallahi, doğru da söylüyorlar. Böyle bir koleksiyona bir girelim. Vallahi R G X set var, bir de Champions falan da var. Asil Deli Pop falan da var lan. Bıçaklar. Vallahi süper bir hesap çıktı arkadaşlar. Yani aslında ben bu hesabı size vereyim arkadaşlar. Siz de bu yaz ayında böyle güzel güzel oynayın. Yani şimdiden hayırlı olsun. Teşekkür ederim oyun pazarı.